Evet, temiz odadaki gezimize devam ediyoruz ve Özgür'ü buldum. Özgür merhaba.
Merhabalar.
Aslında ben Özgür'ü çok uzun yıllar öncesinden e, tanıştım.
Evet abi.
Nereden tanıştım seninle?
CanSat yarışmasından tanıştık ilk başta.
Evet, Zongul- Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nden CanSat yarışmasına katılmıştın.
Evet, doğru.
Ve ben <laughs> ta sen öğrenciyken orada Teksas'ta tanışmıştık ve bugünlerde karşılaşıyoruz.
Evet abi.
Harika. Plan-S'te ne yapıyorsun? Şu anda temiz odadayız. Temiz odadaki işin ne?
Uydunun entegrasyonu devam ediyor. Gerekli yazılımların testlerini yapıyoruz. Güncellemelerini takip ediyoruz. Uydunun üzerindeki güncelleme işlemleri için testler gerçekleştiriyoruz şu anda.
Peki temiz odada bulunmanın nedeni ne? Neden burada yapmak zorundasın bunu?
Şu anda entegrasyon devam ediyor. Entegrasyonu uydular üzerinde yapıyoruz. Uyduları dışarı çıkartamadığımız için burada yapmamız gerekiyor. Bir de bütün sistem burada toplu olduğu için uydunun ana sistemlerine erişmemiz burada mümkün oluyor. Ondan dolayı burada yapıyoruz şu anda.
Bütün parçaların testlerini senin üzerinden mi geçiyor yoksa özel bir parça mı var senin çalıştığın?
Çalıştığım birçok parça var aslında abi. Kartlar üretimleri yapılıyor. Ben kartların doğrulamalarını yapıyorum ilk başta. Tasarım doğrulamalarını yapıyorum.
Kartlar derken devre kartlarından bahsediyorum.
Devre kartları, evet. Uydu üzerinde çalışan kartların.
Evet, evet.
Bunların doğrulamalarını yapıyorum ilk başta. Doğrulamalar bittikten sonra entegrasyon zamanında yazdığımız yazılımların testlerini gerçekleştiriyoruz burada.
Harika. Uzaya herhangi bir şey göndermeden önce defalarca test edilmesi gerekiyor ve bu <laughs> önemli görevi sen yapıyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim Özgür.
Ben teşekkür ederim abi.
O zaman gezimize devam ediyoruz.